Sel, şiddetli yağışlar ve kar suların erimesiyle akarsu yatağından taşan suyun çevreye zarar vermesine sel denir. Sel sularının çevredeki araçlara taşması ile su baskınları oluşur. Yurdumuzdan sele uğramış bir yere ait fotoğraf. Sel ve su baskınları zararı. 1. Dağları ve yerleşim yerlerini sular altında bırakarak yaşamı olumsuz etkiler. 2. Binaları ve köprüleri yıkar, yolları bozar. 3. Taşıdıkları kum, çakıl ve taşları etkili alanlara yığarak toprağı verimsizleştirir. 4. İnsan ve hayvan ölümlerine neden olur. Sel su baskınlarından korunma yolları. 1. İnsanlar sel konusunda bilinçlendirilmelidir. 2. Altyapı çalışmalarına önem verilmelidir. 3. Açık alanlar arttırılmalıdır. 4. Barajlar akarsuları emmeyi koruyacak şekilde yapılmalıdır. 5. Tarım alanlarının çevresine kanallar açılmalıdır. Sel ile bir konu işledik. Selle ilgili bir konu işledik. Hoşunuza gittiyse, eğer sizler de yakın bir zamanda yaşadıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Sadece anlatmaya çalıştım burada, o kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Selle ilgili bir konuydu. Hoşuna gittiyse hakikaten. Görüşmek üzere.